Kepçe mezarlık mı? Mezarlık burası. Burası.
Kepçe mezarlık. Mezarlık burası. Burası.
نارا فإذا أنتم منه توقدون. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر كل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا أليم. قالوا طائركم معكم أئن قرآن مبين لينذر من كان لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون.
Yani bugün burada yani bir faciaya tanık oluyoruz. Gördüğünüz gibi köyün her iki tarafı da korucu olmasına rağmen ama öldürülen insanlar korucu değil. Dört tane sivil. Burada eleştirmemiz gereken ve mahkum etmemiz gereken anlayış devletin zihniyetidir ki bu sivil insanlara, bu köylülere silahı verip ve onların da böyle ne zaman keyifleri istediğinde böyle katliamlar gerçekleştiriyor olmalarıdır. Burada mahkum etmemiz gereken devletin bu insanlara silah verişidir. Yani bir devlet eğer kendi problemini, toplumsal problemini çözemiyorsa ve bu köylüler üzerinden bir toplumsal sorunu çözmeye çalışıyorsa işte ortaya böyle acılar, böyle dramlar yaşanır. Bir an önce devletin bu koruculuk sistemini lağvetmesi gerekir. Koruculuk sisteminin bu topluma getirdiği hiçbir şey yok. Baştan beri.
Ve biz bu koruculuk sistemine tümden karşıyız. Yaşanan bütün bu acılar bu zihniyetin ürünüdür. Devletin zihniyetinin ürünüdür. Oysa bildiğimiz gibi Kürdistan'da yeni yeni koruculuk sisteminin daha da gelişmesi için çalışmalar yapılıyor. Böyle bir şey olamaz yani. Şimdi bu insanların katili kimdir derseniz ben kendim devlet derim. Devlettir. Çünkü bu zemini yaratan dünya devletleri, yani daha uygar devletler kendi toplumlarının sorunu çözmek için bir güç oluştururlar. Ama sen toplumun içine kendi silahını verip onları birbirine kırdırıyorsan bu halka bir düşmanlıktır. Devlet tarafından yapılan bir düşmanlıktır. Böyle bakıyoruz ve bu olay tamamıyla bir katliamdır.
Daha önce bilgide yaşanmış.
Sadece orada değil. Yani biz seçimlerden sonra görüyoruz. Bir de burada muhtarlık. Yani nedir bu? Sanki insanlar bir seçime girdiği zaman karşı taraftan da aday olacak diye, olmayacak diye bir şey var mı? Dünyanın bütün her yerinde karşı taraftan da aday olan insanlar çıkıyor. Ama burada öyle bir sistem kurulmuş ki daha önce de bu köyde yine başka yerlere yönelik katliamlar yapılmış. Ama devlet kendi yandaşı olan bütün suçluları maalesef koruduğu için bunlar da bu devlet anlayışından hep güç almışlardır, beslenmişlerdir. Ve hiçbir zaman bu tür olaylara karışan suçlular gerçek suçları ortaya çıkarılmamış ve cezalandırılmamıştır. Devlet bu noktadan sonra artık gerçek bir başlangıç yapsın. Bu suçluları hak ettikleri oranda cezalandırıp buradaki silahları alması lazım. Yoksa bu toplum, yani bu toplumun elinde, bu köylünün elinde o silahları bırakarak birbirini daha da kırdırmaya mı götüreceksiniz? Ne yapacaksınız? Çözüm bu mudur? Yani insanların birbirini öldürmede sizlerin ne yararı var? Bu zihniyeti mahkum etmek gerekir önce. Devlet barışı, yaşam şartlarını düzeltmek için vardır. O toplumu birbirine kırdırmak için değildir. 4 tane zaten can kaybetmiş. Ve araba zaten oradaydı. Araba tümden yani silahlı arabanın yanına gelip oradan ateş açılmış.